Ya saçmalama istersen.
E neyse, Mine'yi zor durumda bırakmayalım çünkü daha kötü bir şey var.
Ay.
Hmm.
Kızım deli deli bu. Deli deli boş ver, bak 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 girdi şu hareketlere, tavırlara bak. Zaten bize normal yok biliyorsun, bu da en çatlağımız. Tövbe estağfurullah.
Kız Mine, senin annenle baban gibi sorunlar yaşayacaklar galiba. Evdeki altınlar yüzünden.
Ay tövbe estağfurullah Hürdane. Sen de var ya taktın bizim altınlara. Sırf bizim düğünde sizin düğüne göre daha fazla altın geldi diye çatladın kıskançlıktan vallahi. Kaç yıldır aynı şeyler.
Aa ne münasebet canım, benim kocam dağ gibi arkamda, her istediğimi alayım bak. Ne bu ne? Ebil Watch. Artık altın mı altın devri bitti. Ebil devri başladı. Ebil bak, Ebil Watch.
Daha çoğunu alsın canım, ben kıskanmıyorum ki seni.
Neyse kızım, annen çatlıyor böyle işte. Bakmıyorum fal falan. Bu evde üç katlıydı değil mi? Büyük büyük babaanneden kalmıştı. Herkese nasip olmaz böyle bir evde yaşamak.
<laughs> Kıçını kaşı da nazar değmesin.
Benimle de zarın diyecek kız. Ay bir tuvalete gideyim ben.
Hürdane yengecim, ben seni götüreyim istersen tuvalete, gel. Hürdane yenge gel bu taraftan.
Ay sağ ol canım benim.
Ne oluyor ya? Mine, insanları tuvaletteyken gözetlemek çok yanlış. Ama bu kadında bir gariplikler var. Sanırım bunu yapacağım.
Oh, dance, dance, dance with my hands, dance, hands up on my head.
Artık.
Hey, Jesus, and I'm gonna dance, dance, reach my hands, dance.
Ne yapıyor be bu manyak? Ay, Hürdane yenge.
Ne oldu kız Mine?
Tuvaletten çıkarken de yolu göstermek için bekledim.
Yolu kendim bulurum herhalde. Alzheimer olmadık daha.
Kesin burada bir şey yaptı. Bu kadın illaki burada bir şeyler yapmış olmalı. Aysel ve Mehmet sonsuza kadar boşanacak. Bana ait olan geri alınacak. Kadında bir gariplik olduğunu biliyordum. Anne, anne. Kız Mine sessiz ol, yengen WhatsApp durumu paylaşıyor. Bu ne ya? Önce ortalığı birbirine katan, sonra da WhatsApp'ta özlü sözler paylaşan büyücü yengeler gibi.